Mıydı yoksa?
Şöyleydi, e, ya ne kadar tabii işte bazen bir şey var, bir deli bir kuyuya taş atıyor, kırk tanesi çıkaramıyor ya. E, işte böyle şey, mankenler o zaman böyle işte niye oyuncu oluyorlar, niye tiyatro hmm. sahnesine çıkıyorlar, niye televizyon programı yapıyorlar gibi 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 bir sürü şey.
Evet, tartışma var.
Ee, yani tabii ki işte şimdiki aklım olsaydı ile başlayan <laughs> cümleler geliyor bundan sonrasında. Ee, ben de kavramlar karışmasın birbirine.
Evet, evet.
Yani müzisyen ki, kimliğim oturabilsin diye.
Rahat otursun, çok
Çünkü
Peki şimdi
eleştiri gelmesin diye. Oraya aslında benim
eleştiriden ziyade şöyle bir şey var. Yani aslında o yaşıma göre de çok iyi düşünmüşüm. Çünkü ben sadece yorumcu olarak başlamadım.
Hı hı, hı hı.
Ee, söylediğim şarkıları yazan kişiydim aynı zamanda.
Tabii.
Şimdi o tarihte böyle bir iki arkadaşımız daha sahneye çıktı. İşte şey, manken şarkıcılar gibi.
Evet.
Ya tamam, şarkıcılık kavramında hiçbir sorun yok ama ikisi bir araya geldiğinde sanki böyle bir ciddiyetsiz e, tınlıyor gibi.
Algılanıyor.
E, fakat bu künyeye baktığında e, bu şarkının sözünü ben yazdım. Hani müziğini ben yazdım. E, orası daha çok zarar görmesin diye aslında.
Şimdiki
Yoksa
O zaman gönülde.
aklım olsaydı dedin bir ara. Şey, mankenliği erken bırakmaz mıydın?
çok erken bırakmazdım. Kesinlikle bırakmazdım.